CoinNet YouTube kanalından herkese selam dostlar. Öncelikle sizlere bir teşekkür mesajıyla videoya başlamak istiyorum. Sizlerin desteğiyle CoinNet YouTube kanalı artık 9000 aboneye ulaştı. Bu süreçte ekip arkadaşlarımız ve CoinNet ailesi olarak sürekli olarak sizlere kriptoya dair her şeyi anlatmaya çalışıyoruz. YouTube başta olmak üzere diğer tüm platformlarda da CoinNet etkinliğine ve yetkinliğine sizlerin desteğiyle sıkı sıkıya devam ediyor. 9000 abone olmamızın şerefini Twitter'da bir çekiliş yaptık ve artık 10.000 abone olduğumuzda buradan ve diğer platformlardan çekilişler yapmaya ve piyasa kötüyken bile takipçilerimize kazandırmayı hedefliyoruz. Piyasanın kötü olması, sürekli bir düşüş eğiliminde ya da durağan bir grafik seyretmesi hem bizleri hem de topluluğumuzu gerçekten çok bezdirmiş durumda. Topluluğumuzun içinde olanlarla sürekli irtibat halindeyiz ve kayıplar azımsanmayacak düzeyde. Gelin şimdi bu kayıplara sizlerle biraz yakından bakalım, biraz piyasadan bahsedelim ama öncesinde abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Sizlere ilk bahsedeceğim şey tabii ki de CZ'nin köpeği Brokoli olacak. CZ, Solana ekosisteminin bu kadar hype olmasından ve ağın kullanılmasının çok fazla yaygınlaşmasından etkilenmiş olacak ki Solana'yı test etmek için test token'ı denedi. Binance'in ağı olan Binance Smart Chain ağı ve BNB token'ı da geliştirmek istiyor. Bunu sağlamak için de PancakeSwap'ın gelişimini arttıracak hamleler yapıyor. Yaşananlardan sonra zaten PancakeSwap platformunun token'ı CAKE ve BNB yükselişe geçti. Genel olarak bakıldığında birkaç altcoin dışında belirgin bir yükseliş yok. Olmamasının nedenleri de Trump'ın politikaları ve yatırımcı profilinin değişmiş olması. Kripto piyasasını etkileyebilecek tabii ki de politika olmayacak. Çünkü piyasa bu ve buna benzer birçok politikanın üstesinden gelebilmiş. Politikalar ve ekonomik savaşlar piyasayı kısa süreliğine etkiler ama o süre biraz yanlış bir zamana denk geldi diyebiliriz. Ama bu piyasanın böyle kalacağı anlamına gelmiyor ama piyasanın kaybettirdikleri azımsanacak düzeyde değil maalesef. Piyasadaki birçok yatırımcı kar almayı bırakın zararını kapatmayı, hatta sadece birazını kurtarmanın peşinde. Temmuz, Ağustos ve Eylül'den beridir diplerden alıp piyasanın yükselişini bekliyor ve Kasım ortasında da meyvesini alanlar da oldu ama piyasa düştükçe düştü. O tarihten beridir elindeki altcoin'leri tutmaya devam edenler hala yükseliş bekliyor ve birçoğu da zararda. Vadeli de ise durum çok iç açıcı değil ve tarihin en büyük Ethereum short'u açılmışken Ethereum pumplayıp vadeli işlemlerde büyük bir tasfiye gerçekleşti. Genel görünüm itibariyle 3.7 trilyon olan kripto piyasasında 2,5 ay içerisinde 1 trilyon dolara yakın bir tasfiye gerçekleşti. 3 trilyon ve 3.1 trilyon dolarlık bir destek bölgesi piyasanın kaderini belirliyor. Ve içinde bulunduğumuz Şubat ayı süresince sürekli olarak aynı bölgede konsolide olmaya devam ediyor. Size son videomda bahsettiğim Total 2 grafiğindeki konsolidasyon alanının altında seyreden altcoin'ler tepkiyle birlikte yeniden yukarı yönlü bir grafik çizebilir. Ama yatırımcıların piyasaya olan güveninin azalması ve altcoin'lerden uzaklaşması bunu güçleştirebilir.
Sizler için kendi Twitter hesabımdan da grafik analizi ve piyasanın gidişine göre günlük analizleri paylaşıyorum. Twitter adresime giderek oradan siz de piyasanın gidişatı hakkındaki yorumlarımı okuyabilirsiniz. Aynı zamanda tweetlerime yorum yaparak fikir alışverişi de yapabiliriz. Gelelim attığım tweet'e. Total 2 grafiğinde dikkatimi çeken şey iki defa yükselmesi. 2021'deki boğa sezonunda 460 milyardan 1,5 trilyona çıkmış, oradan da tekrar 600 milyara inip 1.7 trilyon dolarlık bir yükseliş yaşamıştı. Eğer benzer bir grafik göreceksek ikinci bir yükseliş yaşanabilir. Bitcoin ise 90 bin doların altına gerileyerek büyük bir düzeltme yaşıyor. Düzeltmeye dair bir sürü komplo teori olsa da bunun sadece bir düzeltme olduğunu bilmekte fayda var. Bitcoin nereye gelirse gelsin tekrar yükselişe geçecek. Çünkü 16 yıla bakacak olursanız sürekli yükselmiş. Yani bu geçici bir döngü. Bitcoin böyle düşerken birçok komplo teorisi türemeye başladı. Bunlardan biri de bana acaba olabilir mi dedirten cinsten. Fikir şöyle. Önce Bitcoin yükselecek, bununla birlikte bir meme coin çılgınlığı da hype olacak. Meme coinler yavaş yavaş ölmeye başlamadan önce Bitcoin'in tekrardan düşüşünün olmasıyla meme coinler tekrar ölecek. Ardından büyük bir düzeltme yaşanacak. Şu anda içinde bulunduğumuz yerde tam olarak burası. Yeniden bir Bitcoin yükselişi yaşanmaya başlayacak ve DeFi tokenlarının patlamasıyla kripto para piyasası yeni bir döngüye girecek ve piyasa en tavan yaptığı yerden inmeye başlayacak ve tekrardan 4 yıllık bir ayı sezonu yaşanacağı düşünülüyor. Ancak dostlar, bunlar tamamen komplo teori ve yaşanma ihtimali olabilecek şeyler. Piyasanın gidişatı için bakabileceğim bir diğer mecra ise kesinlikle Bitcoin dominansı olacak. Bitcoin dominansının yükseleceği yer için bir tahminde bulunmuştum ve kendi Twitter hesabımdan paylaşmıştım. Ve paylaşımda %64'lerden gelecek olan bir düşüşle altcoin sezonu yaşanır ve %45'lere geriledikten sonra altcoin sezonu da biter diye düşünmüştüm. Bu yüzden piyasanın biraz yalpaladığını düşünüyorum. Çünkü yatırımcılar dominans henüz olması gereken yere gelmeden boğa geldi demeye başladılar. Bu da temelsiz bir yükseliş yarattı. Piyasanın psikolojisi de değişmeye başladı ve yatırımcılar klasik taktiklerinden vazgeçip daha kolay para kazanma arayışına girdiler ve herkes kaybederken onlar 3-4 kat daha fazla kaybettiler. Kafanızda bir strateji belirledikten sonra stratejinizden çıkmak size biraz pahalıya patlar diyebilirim. Piyasa tekrar toparladığında büyük ihtimalle bu zararları kapatacağız. Bu hafta için söyleyeceklerim bu kadar dostlar. Sürekli piyasanın takibindeyim ve her hafta düzenli olarak böyle sizin karşınıza çıkmayı planlıyorum. Siz de kripto piyasasını takip etmek için CoinNet'in Twitter hesabını takip edebilirsiniz. Hem çekilişler için hem de bazı fırsatları kaçırmamak adına Twitter'dan bizleri takip etmeyi unutmayın. Bunun haricinde benim kendi Twitter hesabımı da takibe alırsanız benim takip ettiğim coinleri görebilirsiniz. Oradan fırsat buldukça grafiklerimi paylaşıyorum dostlar. Videonun başında ettiğim teşekkürü şimdi tekrarlamak istiyorum dostlar. 9000 abonelik bir aile olduk. Desteğiniz için hepinize teşekkür ederiz. CoinNet YouTube kanalındaydınız. Hoşça kalın.